Merhaba kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Like atıp beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Destek olursanız bana teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Kulübümüze gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Aktif olmak zorunludur. Aktif olmayanlara atılacaktır. Şu an atmıyorum mesela. Gerek yok. Ama aktif olmazsanız atılırsınız. Haberiniz olsun. Kulübe gelmeyi unutmayın. Herkesi bekliyorum arkadaşlar. 17.000 kupa, 30-40-50 bin kupalar gelirse güzel olur. Canlandıralım kulübü arkadaşlar. Gelmeyi unutmayın kulübümüze. Herkesi bekliyorum. Arkadaşlar kulüpten atılmak istemiyorsunuz da 2-3 gün oyuna girmeyeceğim de yazarsınız kulübe, atılmazsınız. Ya bu kadar basit. Hemen görüm hiçbir şey yazmadan hop kayboluyorsunuz. Öyle de olmuyor. Arkadaşlar kulüp chatine yazarsınız. Ondan sonra anlaşırız. Şimdi hadi bakalım. Şunu da indirelim. Hı. Hadi bakalım. Şunu da indirirsek. Hayır hayır hayır. Jesse. Hayır Jesse. Hı. Jesse güçsüz. Jesse oynamayacağım. Hı. Ya Jesse oynayalım dedik de yok yok, Jesse oynanmaz bu karakter. Rico mu girsem olabilir. Öyle Rico gireceğim. Bayağıdır Rico girmiyorum. Hı. Bugün sandıklar filan açarız. Bir şeyler yaparız. Aga be, vuramadım. Adam bekliyor, bekleme. Pardon arkadaşlar. Nerede diğeri? Alalım şunu. Hadi vur. Vur onu. Üçüncü olduk ya. Olmadı. Fena değil ama yüksek düşük karakter lazım ya kupa kasmak istiyorsam. Hı. Şeyle gir. Çöpçü adamla gir. Aynen. Ninja ile. Bu da olur.
Hızlıca kupamızı da kasalım. Arkadaşlar siz nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Hadi bakalım. Vur vur vur. Aldık yükü. Kaç. Aldık. Hemen adamı da aldık. Güzel. Ölmeyeceğiz. Hesaplaşmaya kaldık. Nerede o arkadaş? Pem gel buraya. Pem gel buraya. Hop. Saklan saklan ölme. Gel bakalım. İndirdik. Gel bakalım. Gel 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 gel. Almamız lazım. Seni de aldık. Efsane. 500 daha geldi. Star sağ sol sağ sol. Ender verip verme artık. Sağ sol sağ sağ. Destansı, hadi kostüm karakter ver. Hadi. Aga be, versen şaşardım. Harbiden. 1000 altın dursun. 300 altınmış. 1000 altınımızı alalım. Kupa yolu almam da. Heh. 1000 altınımız var değil mi? Var. Hemen maxlayacağımız şekilde 5000 altın lazım. Biriktireceğim. Bugün Star hediyesinden güzel bir şeyler düşmesini istiyorum artık. Hadi. Hadi bakalım. Haydi bakalım.
Gel bakalım. Kaç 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 kaç. Öleceğim yoksa. Kaç abi. Adam nasıl öldü ya? Harbiden. Hı hı. Gel gel gel, saldırıyoruz. Rush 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 rush. Öldük. Helal. Onu da alırsın. Yükleri al. Koş koş koş. Yükleri al. Öleceksin yoksa. Hayır be. İkinci olduk ama ya. Fena olmadı. İkinci olduk. Buradan da 750 altın da aldık. Fena. 2K elmas kastık ya. 2K elmas diyorum ya. Altın. Dur. Hemen hızlıca. Star hediyesi de alamadım bugün, anlamadım. Hadi bakalım. Aldım. Çok iyi. Hadi hadi hadi. Haydi bakalım hızlıca. Gel buraya, gel buraya. Hop. Ölmedi ya arkadaş. Sakin ol. Sinirleniyor hemen adam. Hadi bakalım. Gel buraya. Gel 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 buraya. Hayır ya, ölmedi. Ölseydi çok iyi. İkinci olduk. Ha, dördüncü olmuşuz. Bayağı iyi kasıyoruz. İyi kastık. Fena değil. Böyle şunları da aldık mı? Ödül bir şey kalmadı. Profili değiştirelim.
Şu profil çok iyi duruyor ya, aynen. Kulübe gelmek <clears throat> bakıyorum. Dükkana bakacağım da yeni bir şey gelmiş mi dükkana şu an? Sanırım gelmemiş. Spike biraz pahalı değil mi ya? Evet. Hı. Şu kostüm fena değil bak, alınabilir. Ama işte elmasım yetmiyor. İndirimli kostüm hiç mi yok? Olsa alacağım da işte mağazada 79 taştan aşağı yok. Hı. Hadi bakalım. Hayır hayır, gel buraya, gel buraya. Atıyorum. Hayır. Vur şunu hadi. Haydi bakalım. Devam devam devam. Hadi. Hadi bakalım. Ha, öldür öldür şunu. Hayır be. Vur şunu. Vur şunu. Vuramayacak ki, ölecek o da ya. Kesin öldü. Vur hadi. Hadi koçum. Alamadı. Arkadaşlar destekleriniz için, aboneler için teşekkür ederim. Kanalımıza destek olup abone, yorum yapmayı unutmayın. Kulübümüze gelenlere de hoş geldiniz. Bir kişi daha gelebilir arkadaşlar. Herkesi bekliyoruz. 30, 40, 50 bin kişi de olabilir. 20 bin de olur, 17 bin de olur. Ama yüksek kupalı gelirse bir tık daha iyi olur. Like atıp abone, yorum atmayı unutmayın. Beni eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz arkadaşlar. ID'm burada yazıyor. Ama arkadaşlar kupanız biraz düşük olmasın. 2000 kupayı kabul etmiyorum dostum, haberiniz olsun. Biraz daha yüksek olsun kupanız arkadaşlar. En azından bir 10K olsun, kabul ederim. O, dostum 10.000 kas ve hemen kabul ediyorum. 10K 15K kabul ediyorum arkadaşlar. Like'ınızı, abonenizi, yorum etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.